Aşkım ne oldu?
Peki mama yedim. Kaşındı. Sana göstereyim mi?
Gösterme şimdi, ben baktım. Pig mama yedin kaşındı. Danone mi yedin sen?
Evet.
<gasps> Senin alerjin var ama.
Alerjim var ama.
Çok mu istedi canın?
Evet ama kaşınmıyor.
Evet, keşke yemeseydin. Ne yapacağız şimdi?
Bir tane yedim.
Bir tane yedin.
Evet.
Bir taneden mi kaşındı?
Bir tane bebekli yedim.
Bebeklisini yedim bir de. <laughs>
Bir tane yedim.
Ha, sonra?
Bir de iki tane yedim.
İki tane yedin.
Evet.
Kulakları da mı vardı?
Evet.
Sen niye hep onu yiyorsun? Burnu da mı vardı?
Evet.
Başka ne vardı?
Yüzümde vardı.
Gözü de mi vardı?
Hayır, yüzümde vardı.
Yüzü de vardı.
Bak yüzüm. Açılıyor, kapanıyor.
Oo. Açılıyor, kapanıyor gözleri.
Otobüsün teker dönüyor. Otobüsün teker.
<laughs> Otobüsün tekerleği yuvarlak.
Bak yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün teker yuvarlak. Çok.
Çok ney? Bana bir bak.
Hep oyuncak benim.
<laughs> Deli ya. Sen deli kıza mı oldun?
Hayır.
Doğruyu söyle.
Otobüsün teker yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün teker yalnız. Otobüsün teker yalnız.
Evet, otobüsün tekerleği yuvarlak olur.
Yuvarlak olur.
Like atmayı unutmayın.
Teşekkür.
Bay bay.
Bak, bak, bak.
Öpücük de ver ama. Erva uyudu ya.